Ama o da olmuyor, ama bu da olmuyor. Anlamıyor sevdiğim.
kırk birinci İstanbul Film Festivali'nin ulusal yarışma jürisinde yer alan Demet Evgar, Nişantaşı'nda sinema çıkışı magazin hattı kamerasına konuştu.
İstanbul Film Festivali'nin jürisisiniz.
Evet.
Ee, şimdi de filmden çıktınız.
Evet.
Ee, nasıl efendim izlediniz filmi, oradan başlayalım.
Ben jüri olduğum için hiçbir yorumda bulunamam. Bittikten sonra kapanış gecesinde herkes yorumları görecek.
Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin iyi niyet elçisi olan Evgar, önceki günde festival kapsamında bir panele katılmıştı.
Dün de efendim seminerdeydiniz. Uzun süreli iki saat süren bir seminerde. Nasıl geçti efendim? Barış elçisiniz, aynı zamanda Birleşmiş Milletleri de temsil ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, iyi niyet elçisiyim.
İyi niyet elçisiniz.
Evet, Birleşmiş Milletler'in. Ee, güzeldi, çok verimliydi. Ee, bir saat olacaktı ama iki saati buldu. Dert büyük çünkü. Ee, ama derdin büyük olması bu mücadeleye devam etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor tabii ki.
Evgar'ın bir metro durağına astığı "Ben Kadınım" yazılı pankart çok konuşulmuştu.
Kadın hakları ile ilgili metrodaki mesela pankart çok fazla ses getirdi. Bu çalışmalarınız devam edecek mi?
Evet. Ee, e, tabii ki yeni başladık zaten Birleşmiş Milletler'le. Ee, kadınların ve kız çocuklarının ım, güçlenmesi çatısı altında toplanan Ben Kadınım hashtag ile. Ee, bu Ben Kadınım hashtag'i iki sene boyunca devam edecek. Ee, istiyorum ki Nuri Alço gibi e, bütün dağlarda, tepelerde hashtag Ben Kadınım yazsın. <laughs> Ee, altını da gerçek hikayelerle dolduracağız tabii ki.
Geçen haftalarda işletmeci Levent Babataş'la evlenen Demet Evgar'ın anne olmaya hazırlandığı ve doğacak kızına çok sevdiği Mavi Huydur Bende şiirinden esinlenerek Mavi adını vereceği ortaya çıkmıştı.
Mavi olarak anlatmalıyım her şeyi. Kaldırın başınızı gökyüzüne. Görmek istediğinizi değil, gördüğünüzü söyleyin bana.
Mavi şiirini de çok fazla sevdiğinizi biliyoruz. Gökyüzündeki maviden aslında bahsediyordu. Siz de kızınızın ismini vereceksiniz, Mavi ismini. Soralım, iyi geçiyor mu peki hamileliğiniz?
Çok şükür.
Anne olacaksınız çünkü.
Evet, <laughs> evet.
Nasıl duygular efendim? Duygularınızı alalım.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Tabii ki çok mutluyum. Ee, sağlıkla doğmasını bekliyoruz.
Evgar'a aracına binene kadar meslektaşı Selen Öztürk eşlik etti. Üzerindeki pardesüyü çıkaran ünlü oyuncunun bu sırada belirginleşen karnı da dikkat çekti.